Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere jel tırnak vlogumdan. <laughs> Hayır, bugün jel tırnak e, yaptırdığım öyle kısa vlog gibi bir video hazırladım. E, umarım videomu beğenirsiniz. Birazcık nasıl yapıldığından bahsedeceğim. E, bu video çok eski, yani galiba Eylül'ün sonu gibiydi. Ama editlemeye çok üşendiğim için, düzenlemeye çok üşendiğim için e, şu an yayınlıyorum. E, bu arada girişte arabanın camından yolu çekmiştim. Fakat arabanın camı pismiş. O yüzden <laughs> kusura bakmayın. Evet, hemen çok uzatmadan videoya geçiyorum. Videoyu bayağı hızlandırdım. O yüzden çok hızlı bir vlog olacak. Ve daha önce de kendi yaptığım jel tırnak uygulamasını çekmiştim. Tabii ki bu profesyonel. Arasındaki farkı da görebilirsiniz eğer benim videomu bundan sonra izlerseniz. O yüzden e, benim videomu bundan sonra izlemeyin. Önce onu izleyin, ondan sonra bunu izleyin ki benim yaptığım tırnaklar çok kötü gözükmesin. Evet, öncelikle burada e, tırnağımda daha önceden olmuş olan ojeyi e, törpüyle, elektrikli törpüyle çıkarıyoruz. E, bu tırnağımdaki ojeler bir aydan fazla uzun süredir gitti ve ne kırıldı ne soyuldu, hiçbir şey olmadı. Gerçekten inanılmaz derecede dayandılar. E, sağ elimi göstermeyeceğim. Videoda da devam ediyor zaten. İki elimi birden gösteremiyorum çünkü tek başıma çektim. Evet, şu anda e, ojeleri çıkarma işlemi devam ediyor. Bir yandan da kuru manikür yapılıyor. Kuru manikürde de bu tırnak dipleri temizleniyor. Tırnak etleri, yanları falan temizleniyor. Oje, e, jel ojenin üst katı alınıyor. Kalıcı oje kısmı alınıyor. Normal törpüyle tırnağıma istediğim şekli veriliyor. Ve e, boyunu istersem kısalttırabiliyorum. Uzatılması gerekirse, ki benimki çok uzundu. Uzatmak isterseniz de tekrar formla jel, e, oje sürülüyor. O şekilde uzatılıyor ama ben kısaltılmasını istedim burada. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede uzundu. E, normal törpüyle verdi şekli. Daha sonra tekrar elektrikli törpüyle üzerinden geçti. Bu törpüleme kısmı en uzun süren kısmı. Çünkü tırnağın şeklini verilmesi çok önemli. Hani güzel şekil verilmesi gerekiyor. Ve e, tabanın düz olması gerekiyor ki jel güzel şekilde, düzgün şekilde sürülsün, istenilen şekil verirsin. O yüzden en uzun süren kısım bu. Yani aslında yaklaşık böyle bir yarım saat falan sürüyor sanırım bu kısım. Belki daha bile uzun sürebilir eğer sıfırdan tırnak yapılıyorsa. Geri kalan e, istenilen desene göre tabii değişiyor da, yani ben genelde basit desenler yaptırmayı tercih ediyorum. E, onlar en kısa sürüyor. Jel uygulaması çok kolay. Sadece bu şekil verme kısmı birazcık uzun.
Elektrikli törpünün e, yuvarlak ucuyla bu kuru manikür yapılıyor. Bunu da es geçmeyeyim, söyleyeyim dedim. Evet. Daha sonra base katı. Ben burada şeffaf tırnak istedim. Hani jel şeffaf olsun. Daha sonra üzerine böyle parlaklıklı bir şeyler koyalım, süsleme koyalım olarak istedim. O yüzden burada şu an base jeli sürüyor. Üzerine o parlak sim gibi şeyleri koyacağımız için clear jel sürdü. Daha sonra onların üzerine süreceğiz. Burada bütün tırnakları sürdük. Sonra bir otuz saniye kadar falan led ışıkta beklettim. Daha sonra, pardon pardon çok affedersiniz. Burada base jeli sürdü. Daha sonra o küçük minik süslemeleri yapıştırdık. Daha sonra otuz dakika, otuz saniye kadar falan led ışıkta beklettim. Ve daha sonra bu, el, bu işte sağ elim için yapıldı, sol elim için yapıldı. Burada o küçük parlaklı süsleme şeylerinin, sim gibi de değil de ne deniyor bilmiyorum. Tırnak süsleme şeylerinin yapıştırışını görüyoruz. Zaten direkt jelin üzerine koyuyor. Daha sonra ben onu e, L E D'le sabitledik. L E D ışığın altına koydum elimi. Bu şekilde sabitlenmiş oldu. İlk başta tırnağınız eğer daha önce hiç yaptırmadıysanız, daha önce törpülendiği için bu L E D inanılmaz derecede yakıyor birazcık. Hani birazcık acıtabiliyor ama onun dışında herhangi bir acısı falan yok. Tırnağı çıkarırken de hiçbir şekilde acımadı. Fakat e, bu jel tırnağın dezavantajı bence şu. Elinizi bir yere çarptığınız zaman gerçekten çok çok fazla acıyor. Normal tırnağınızdan daha fazla acıyor. Kırıldığı zaman da normal tırnaktan daha fazla acıyor. Tek kötü yanı bu sanırım. Eğer uzun yaptıracaksanız da alışması birazcık uzun sürüyor. Ben bayağı uzun tırnak kullandığım için çok sorun olmamıştı. Ama eğer ilk defa uzun yaptıracaksanız aklınızda bulunsun.
İki elimin de e, süsleme yapıldıktan sonra ve sabitlendikten sonra bu sefer e, top coat dediğimiz clear jeli sürüyoruz. Clear jeli e, parlaklık versin diye sürüyoruz ve daha sonra bu clear jeli sürdükten sonra da tekrar yüzeyinin tamamıyla düzleştiğine emin olmak için törpüleniyor yüzeyi. Merak etmeyin, en son parlayacak. Çünkü top coat demiştim ama top coat değil. İkinci kat jel oluyor aslında bu. Tekrar parlaması için törpülendikten sonra ellerimizi yıkayıp geliyoruz. Daha sonra bir top coat jel sürüyor ve onu tekrar led lambada bekletiyoruz. Bu aşamaların hepsi ojeyi kurutmak için L E D'de bekletiliyor. Ben videoyu bir kere koydum ama. Daha sonra bir de bu törpüleme aşamasında ellerimizi yıkamadan önce videoyu da koydum. Tırnaklarımın içleri temizlendi. Çünkü altta kendi tırnağım uzuyordu. Bunların da temizlenmesi gerekiyor. Yoksa çok rahatsız edici oluyor. En son top coat'u sürüyoruz ve ışıl ışıl parlıyor. Yine makinede bekletiyoruz. Bir otuz saniye kadar falan ve tırnaklarımız hazır olmuş oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın ve lütfen kanalımı takip edin. Görüşmek üzere.